Evet, çok değerli Rotaryen dostlarım ve Rotaract kardeşlerim, hepinize merhaba. Benim adım Ayşegül Davutoğlu. Uluslararası Rotary 2420 bölgenin bu dönemki Öğrenme ve Gelişim Komitesi Başkanıyım. Hepinizin çok iyi bildiği gibi 1 Temmuz 2025 itibariyle dönemimiz başladı ve siz değerli dostlarımızın ve kardeşlerimizin müthiş çabaları, emekleriyle harika sosyal sorumluluk projelerine, hizmet projelerine ve etkinliklerine devam ediyoruz. Tam hızıyla, tüm hızla devam ediyoruz ve bu süreçte düşündük ki sizlerin özellikle hem kulüplerinizde hem de bölgede aldığınız ya da gelecek dönemde alacağınız liderlik rollerinizde özellikle daha donanımlı, daha güvenli bir duruş sergilemeniz, liderlik anlamında rol model olmanız, projelerinizi, kulübünüzü etkili yönetebilmeniz için sizi desteklemek için ilk defa bu dönem Bahçeşehir Üniversitesi ile müthiş bir işbirliğine imza attık. Bu işbirliği çerçevesinde yaptığımız şey aslında hem Rotaryen dostlarımız hem de Rotaract kardeşlerimiz için birer liderlik gelişim programı onlarla beraber tasarlamak oldu. Özellikle Rotaryen dostlarımız için hazırladığımız Rotary Next programının dan biraz bahsedecek olursam yaklaşık 43,5 saatlik bir programdan bahsediyoruz ve bu programın 5 güne denk gelen kısmında sizler Bahçeşehir Üniversitesi'nin akademisyenleriyle bir araya gelerek hem teorik bilgilerinizi tazeleyeceksiniz ya da arttıracaksınız, deneyimlerinizi paylaşacaksınız ve deneyim farklı uygulamalarla da bu deneyimi zenginleştirme fırsatı bulacaksınız. Geri kalan saatleri ise isterseniz evinizde, isterseniz çalıştığınız yerlerde herhangi bir zaman ve mekan sınırı olmadan, saat sınırı olmadan istediğiniz ortamda çevrim içi programları izleyerek tamamlayabileceksiniz. Benzer şekilde tasarladığımız diğer program ise Rotaract kardeşlerimiz için, o da Spark adını verdiğimiz liderlikte ilk kıvılcım dedik bu programa ve 42 saatlik bir program oluşturduk. Onun da 5 günlük kısmında sizler yine yüz yüze oturumlara katılacaksınız. Geri kalanını da istediğiniz zaman, yer ve saatte katılarak çevrim içi programları izleyerek bu süreci tamamlayacaksınız. Dolayısıyla %80 oranında bu programlara katılır ve başarıyla tamamlarsanız bu programların sonunda E-Devlet onaylı ve özellikle de tabii uluslararası geçerliliği olan bir sertifika sahibi olacaksınız. Düşünebiliyor musunuz? Öyle bir fırsat sunuyoruz ki size. Aslında hem Rotary dünyasında etkililiğinizi, verimliliğinizi, lider rolünüzü en layıkıyla ortaya koyabileceğiniz bir fırsat yakalamış olacaksınız. Aynı zamanda da iş hayatınızda, kariyer hayatınızda da bu anlamda avantajlı duruma geçeceksiniz.
Rotaryen dostlarımız için 20 kişilik, Rotaract kardeşlerimiz için ise 30 kişilik bir kontenjanımız var bu programda. Hala yerimiz var. Geç kalmadınız. Güzel haber. 31 Ekim'e kadar eğer ön kayıt yaptırırsanız bu programdan faydalanma fırsatı elde edeceksiniz. Kayıt sonrasındaki kesin kayıtlar ücretli olarak katılabileceğiniz bir program olduğu için devam ediyor olacak. Rotaryen dostlarımız 15 bin lira ödeyerek, Rotaract dostlarımız ise 10 bin lira ödeyerek bu programa katılabiliyorlar. Ancak bu ödemeleri taksitli yapma şansınız var. Dolayısıyla da bu da bir başka artısı programın diye düşünüyorum. Evet, değerli dostlarım ve kardeşlerim, yani özellikle Rotaryen dostlarım için söylüyorum. Topluma liderlik etmek üzere yola çıktık. Eğer bu anlamda kendinize yatırım yapmak istiyorsanız tam zamanıdır diye düşünüyoruz. Rotaract kardeşlerim de geleceği şekillendirme yönünde kendine yatırım yapmak, kendini keşfetmek istiyorsa yine onlar için de çok müthiş bir fırsat var önümüzde diye düşünüyoruz ve bu fırsatı kaçırmamanızı da özellikle canı gönülden diliyoruz. Elbette Rotaract kardeşlerimiz bu konuda kaynak ayırmak konusunda sıkıntı yaşıyor olabilirler. Burada da Rotaryen dostlarımıza sesleniyorum. Rotaract kardeşlerimizi destekleme yönünde de yine bir fırsat önümüze sunulmuş durumda. Belki de bu fırsatı Rotaract kardeşlerimiz için değerlendirme şansımız olabilir. İyilik için birleştiğimiz bu dönemde harekete geçme zamanı. Hadi bakalım, kendimize yatırım yapmak için bir fırsat var ve bu fırsatı kaçırmayalım. Hepinize gönülden teşekkür ediyorum. Yolunuz açık olsun, sevgiler.